beş beş buçuk yıla yakındır Dersim'de üretime dair bir sözümüz vardı. Bazı bölgelerde yoldaşlarımız, dostlarımız kooperatiflerini açmaya başladı. Yine şehir dışındaki alanlara da kooperatifler açılmaya başladı. En sonunda Mazgirt'te bir kooperatifimiz oldu. Hemgin, Pülümür'de arkadaşlarımız açtı. Ee, bizim için değerli olan şu, bir emeğin örgütlenmesidir. Bizim tarafımıza ya da bir başkasının tarafına açılmasının önemi yok. Biz bu meselede emeğin değerli değerini, o emeğin e, asıl yaşam içerisindeki en değerli olan olarak görürüz. Bu anlamıyla Mazgirt'te de güzel bir kooperatif açıldı. Bu kooperatifte emeği geçen, katkı sunan, ki makineden e, düzenlemesine kadar kimin katkısı olmuşsa sizin huzurunuzda onlara hep herkese teşekkür ediyorum. Biz isteriz ki kamu, siyasi, devlet bu meselelere özellikle halkın bu emeğini e, desteklesin. Burada Sanayi Ticaret Odası'nda galiba bir makina desteği oldu. Bu çok değerli bizim için. Çok önemli. Ee, sadece ve sadece bizlerin dayanışmasıyla bazı şeyler belki başarılabilir ama büyük işlerin e, kamunun arkasında olması gerektiğini düşünüyoruz. Bu anlamıyla da hepiniz de bu emeğe sahip çıkması, bu topraklara sahip çıkması ve burada üretimin geliştirilmesinin çağrısını yapalım. Ovacık'ta üç kişi ve beş kişiyle başladık. Burada da öyle olacak. Zaten basitten karmaşıklığa doğru gideceğiz. Yoksa bütün her alanı üretin, biz sahip çıkacağız dediğimizde doğru söylememiş oluruz. Bundan sonra da, buradan sonra diğer ilçelere daha da yayarak en son Dersim Kooperatifler Birliği kurup Türkiye Kooperatifler Birliği'ne ulaşana kadar bir mücadele, bir çalışma üreteceğiz. Emek değerlidir, dayanışma büyütür diyorum. Teşekkür ediyorum size. Hakkı olarak görmeliyiz.
Yani topraklarımız çok verimli, çok değerli.
Evet, coğrafyamız aslında başkanımızın da söylediği gibi çok verimli bir toprağa, çok verimli bir coğrafyaya sahibiz. Ama yıllarca buralarda uygulanan yanlış politikalar sonucu üretim düştü, işsizlik arttı, göçler verdik. Ama şimdi biz bunu söylüyoruz, yıllardır da bunu söylüyoruz. Evet, şimdi yeniden üretimle toprağımızı canlandırma, toprağımıza yeniden sahip çıkma, toprağımızla olan bağımızı kuvvetlendirme zamanıdır. Çünkü bizler ancak üretebildiğimiz sürece kendimizi de var edebiliriz, toprağımızı da var edebiliriz, yaşamı da doğayı da koruyabiliriz. Doğadan ayıran ya da topraktan ayıran, üretimden koparan bir anlayışla değil, ancak birlikte bunların bir bütün olarak düşünüp üretim yapabildiğimiz sürece biz devamlılığımızı sağlayabiliriz. Ee, yirmi tane şubesi olan e, bir kooperatife dönüştü ama sadece Dersim'de, Dersim'in ürünleriyle, Dersim'de üretilen ürünlerle ya da Dersim'deki kooperatiflerle değil, Türkiye'nin Birçok yerinde, yedi bölgesinin tamamında kooperatiflerle birlikte, üreticilerle birlikte çalışıyoruz. Kadın emeğinin görünür kılınması için çalışıyoruz. O yüzden burada atılacak her adım çok değerli bizim için. Kadın emeğinin görünür olması bizim için çok değerli. Çünkü yaşamı var edenleriz. O yüzden de emeğimize de sahip çıkmamız gerekiyor. Yaşama da müdahale etmemiz gerekiyor artık. Burada ne yapacağız? Burada aslında evde yaptığımız her şeyi burada sadece daha sistemli bir şekilde hep birlikte yapacağız. Evinizde ne üretiyorsanız, toprağı zehirlemeden, ilaç kullanmadan, gübre kullanmadan doğal bir üretim yapalım.